Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere M S I'nin eski anakartlarında, anakart masaüstü bilgisayarlarda U S B ile boot etme nasıl yapılır onu anlatacağım. Şu anda da önümde görmüş olduğunuz gibi ben boot ekranını yaptım. Kurulum ekranına kadar geldim. Peki bunu nasıl yapıyoruz onu anlatacağım kısaca. Hemen bilgisayarımı bir yeniden başlatıyorum. Bilgisayarımızı yeniden başlatır başlatmaz U S B'miz takılı iken BIOS'a giriyoruz arkadaşlar. Delete tuşudur. Genellikle M S I'ların BIOS tuşu. Delete tuşuyla BIOS'a girdim. Şöyle. Daha sonra BIOS ekranına şurada Advanced BIOS ayarlarında bulunan Boot sekmesine geliyorsunuz. Boot sekmesinde birincide floppy yazıyor, ikincide C D yazıyor ya. Hemen biraz daha alt tarafta Hard Disk Drives yazan yere gelip birinci benim takılı olan flash belleğimi seçiyorum. Sizdeki markası neyse siz onu seçeceksiniz. Burada mutlaka onu gördük. Daha sonra yukarıdaki buradan o ayarı yaptıktan sonra Hard Disk Drives'tan birinciye flash belleği, U S B belleği aldıktan sonra yukarıya gelip birinci boot device'ı bu flash belleği ayarlıyorum. Daha sonra Exit menüsünün altında bulunan Save and Exit'e basıp OK deyip bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Bilgisayarım yeniden başladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz M S I'nin bundan on beş, on on beş yıl önceki kadar üretilen, çok da satılan bir modeli bu önümdeki bir cihaz. Bilgisayarımızı yeniden başladıktan sonra bu ayarları yapıp kaydedip çıktıysanız bilgisayarımız U S B ile başlıyor arkadaşlar. Yapacaklarınız bu kadar. Tabi işlemcisine göre dikkat edin. Genellikle otuz iki bit iş, işletim sistemi yükleniyor bu cihaza. Evet, flash belleğimle açılıyor şu anda. Benim ekran kartımla ilgili de bir problem var. Şu ekrandaki bozukluğun sebebi o ekran kartı ile ilgili arkadaşlar. O sizi yanıltmasın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi flash belleğimle U S B ile başlattım. Kurulumun gelmesi bazı bilgisayarlarda zaman alıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Biraz bekletebilirsiniz ama takılmayın. Sonuna kadar bekleyin. Kolay gelsin.